Kızlar, üzerimdeki pantolonuma gelirsem eğer, beyaz keten yüzde yüz pamuk pantolonum, yüksek bel. Bakın görmüş olduğunuz gibi bel lastiği de çok çok iyi ve tam yerindedir. O nedenle size bir tık ince ve e, toparlar. Bununla birlikte yan cep detayları vardır. İki tane. İç belli eder derseniz bu tür pantolonlar için boxer ya da şortlar var. Onlarla da kombinleyebilirsiniz. Tamamen efil efil böyle tiril tiril çok güzel kaliteli bir kumaşı var. Giydiğiniz zaman yazın zaten sizi böyle tiril tiril tutacak kumaşlardan bir tanesi. Şalvar kesim geliyor. Hem boy oranı çok çok iyi. Benim üzerimdeki small beden kızlar bu arada. Small olmasına rağmen de kalıpları bir tık rahat kalıptır. Şöyle detaylı gösterirsem eğer bakın gerçekten çok iyi. Şu kemer detayı kalın olması, toparlayıcı olması, yüksek olması çok çok iyi kalıplardan biri. Şöyle şalvar kesim. Şöyle gösterirsem eğer detaylı. İster kombin olarak isterseniz de ayrı ayrı alabilirsiniz. Üzerinize böyle bir gömlek attığınız zaman da beyaz bir gömlekle de takım yapabilirsiniz. Kumaşı gerçekten çok çok iyi. Kaçırmamanızı özellikle tavsiye ediyorum. Hele ki beyazı seviyorsanız böyle ketenlerde asla kaçırmayın kızlar. Small, medium, large ve X large bedenlerdedir. Şöyle detaylı da gösterirsem eğer görüşürüz.